Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri. Bugün bu hayırlı mecliste vakfımızın su kuyusu projesi kapsamında yapılan Turkan Gun İnna Lillahi ve ve İnna İleyhi Raciun isimli su kuyusu kuyumuzun Bangladeşli kardeşlerimizin bölgesinde kullanımına sunulması ve kuyunun halkı arzını gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu kuyunun yapılmasına vesile olan ve işçimize teşekkür ediyor ve kuyuyu adıyla yaşat, yaşatacak olan merhume Turkan Gun Hanımefendi'ye Allah'tan rahmet diliyoruz. Yüce Rabbimizden dileğimiz odur ki mer- merhume hanımefendiye rahmetli ile kalanlara merhameti ile muamele etsin ve işçimizin ahirete intikal etmiş yakınlarının mekanı cennet, kalanların kalplerinde sabır ve teslimiyet olsun. Bu kuyudan her bir damla aktığında geçmişlerinin kabrindeki gül bahçelerinde güller filizlensin. Turkan Gun İnna Lillahi ve ve İnna İleyhi Raciun su kuyusu bugün itibariyle Bangladeş'in Rangunia isimli kuyunda yüz otuz kardeşimiz can suyu olacaktır. İllerdir ibadetlerini gerçekleştirmek, kişisel ihtiyaçlarını gidermek, temizlenmek ve içmek için temiz bir su kaynağına sahip olmayan buradaki kardeşlerimiz ve işçimiz ve merhume hanımefendi vesilesiyle umuda kavuşmuştur. Bu su kuyusu kıyametli ve işçimiz tarafından bu toprakla, topraklara hayat suyu, suyu olması için vakfedilmiştir. Bu güzel amellerinden dolayı işçimize cani gönülden teşekkür ediyoruz. Geçmişlerine rahmet diliyor. Kendilerine ve sevdiklerine sağlık, sıhhat ve afiyet dolu bir ömür diliyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalemna enfusena ve in lem taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Allahümme ighfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat vel ahya'i minhum vel amvat inneke mucibud da'vat. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasra dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erham akhana Turkan Gun bi cennetil firdaus. Allahümme erhamhu bi rahmetikel vasi'a fil ahire. Allahümme erham evladahu. Allahümme erham aba'ahu. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.